Başkan günaydın. Abi saat kaç? dokuza on var. Ben sabah beş buçuktan beri ayaktayım. Ya gitsem mi kalsam mı falan diye böyle bir şüpheye düştüm. Ama abi deniz çok güzel. Hani deniz anası yok, yosun yok, kir yok. Öyle olunca kalmaya karar verdim. Yüzeceğim bugün burada. İnşallah. <laughs> Bir haftadır yüzeceğiz ama hala yüzeceğiz yani. Yalnız benim işte havlum yok. Gidelim bir merkezden havlu alalım. Daha kahvaltı falan yapmadım. Kahve içiyorum başkan. Gidelim bir havlu alalım kendimize. Şortumuz falan var da. Kahvaltılık bir şeyler alalım. Gelelim bir kahvaltı yapalım. Sonra da girelim yüzelim Tirilye denizinde. <laughs> Hadi bakalım. Abi saat hala dokuz. Bak şu ablayı görüyor musunuz? O da öyle buradan plajın sonuna kadar gitti. Plajda ne kadar çer çöp, plastik, pislik varsa topladı, aldı gidiyor. Evet, plajın bak şu e, yamaç kısmından bu tarafta çöp şeyi yok. Tenekesi, çöp kovası yok ama plaj hemen öbür tarafında birkaç yerde var. Abla bak, <laughs> Allah Allah razı olsun abladan ya. Geldi plajı temizledi. Aldı çöpleri götürüyor, şimdi çöp kutusunu atacak. Abi iyi insanlar hala var ya. Çok güzel insanmış.
Buradayım başkan, kahve devam. Abi saat dört yirmi, hava bozdu. Akşam beşten sonra da fena yağmur geliyor diye görünüyor. İki gün boyunca da hava bu şekilde bozukmuş. Biz normalde şöyle şuradan geçmiştik. Şimdi dalgalar buraya kadar vuruyor. Karşıya geçeceğim. Çadır su altında kalacak. Baksana nereye kadar geldi su. Ben de nereye gittim abi? Şu traktör var ya, traktörle abinin birisi geldi. Zıpkınla denize daldı hava bozmadan önce. Oo, oo, oo. Abi şu çadırı kaldırayım, ondan sonra anlatırım. Nereye çıkacağız ki? Şöyle şurada yol var ama oraya mı çıksak, şuraya mı alsak? Ne yapacağız ki ya? Böyle şu yukarıda çadır kurabilecek bir yer arıyorum da. Eğer o zıpkıncı gelirse de biraz sonra traktörle bu yoldan geçecek. Buradan geldi çünkü adam. Yolun ortasına kuramam. Şöyle acaba kıyıda köşede çadırı kuracak yer var mı? Bir de buraya eşyaları taşımak var. Ah, boşta yürürken yoruldum ha. Acele etmeye çalışıyorum aga, çadırı su basacak. Dibine kadar geldi. Böyle burası çok dar ya. Şurası da beton, oraya da çivi saplanmaz. Abi çadıra vurdu ya. Biz yer ararken şu yukarıda. Hemen kaldırıyorum çadırı, bisikleti, her şeyi. Şuna bak. Of. Abi çadırı böyle şu istinat duvarının tepesine aldım. Şöyle şurası beton, şu taraf toprak. Normalde rüzgar karşıdan vuruyor, böyle bu taraftan vuruyor. Çadıra çarpan rüzgarı azaltmak için dikine kurmam gerekiyordu ama abi dikine e, buralara zar zor çiviyi çakıyorum ama arkası böyle uçurum boşluk, böyle taşlık falan. Öyle olunca arka tarafı tutturamadım. Onun için enine doğru çevirdim.
Şu alttaki brandayı da sabitledim. iki üç tane de çadırın etrafına çaktım. Çivi bitti, çiviler şurada. Baksana bisiklete kadar geldi dalgalar. Çadır kalaydı şu anda. Bisiklet biraz geride kalıyordu. Çadırın yarısı su altındaydı başkan. Eşyaları, çantaları falan çıkarttım oradan. Çadırın içinden kenara koydum. Önce çadırı kaldırdım. Şimdi hem eşyaları taşıyacağım yavaş yavaş, hem çivileri taşıyıp çadırın kalan, eksik kalan yerlerini çakacağım. Abi su, hani çadır burada kalsaydı bak şöyle şuraya kadar geliyordu benim çadırın arkası, şuraya kadar. Bak çadır tamamen su altındaydı başkan. Allah'tan erken toparladık. Çadırı falan taşıdım, çantaları mantaları hepsini. Hepsi dışarıda, çadırın içi boş. Bisikleti de alayım da. Sonrasına bakacağız. Şükür kurtardık kendimizi, bakalım. Nasip. Kalanı bak, gerisinde Allah'a emanetiz. Oo, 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 aga. Vallahi Allah yardım etti. Yemin ediyorum Allah yardım etti ya. Bak benim ne çadır kalıyordu ne bisiklet kalıyordu. Bisikleti bağladığım yeri gördünüz mü? Görüyor musunuz bak. Şu demire bisikleti bağlamıştım ben. Aga ne varsa vurdu son gelen dalga. Abi her şeyi aldım yukarıya. Şöyle bir yükselttim. Bisikleti de yatırdım. Buradayım. Vallahi Allah acıdı ya. Abi son anda kurtardık kendimizi. Şuna bak. Başkan saat yedi. Mehmet Ali.
Merhaba.
Hacer. Eşi. Şurada bir de paşamız var. Toprak Ege. Yemin ediyorum hepsini doğru hatırladım. Değil mi?
<laughs> Sıra sıra.
<laughs> Başımıza bir şey gelecek bugün. Tabii tabii tabii. tabii. <laughs> Aga e, iki gündür falan konuşuyoruz.
Sen
İlla gelelim görelim seni diyorlardı. Bugün biz işte çadır falan toplarken mesaj atmışlar bana da ben çadır topluyordum abi. <laughs> Riske atıp gelmişler. Çadıra kadar geldiler.
Bulduk.
Değil mi? <laughs> Kaçamadık. <laughs> Aga iyi ki geldiniz ya. Çok güzel sohbet ettik.
Ee,
Ben çok mutlu oldum sizi tanıdığıma.
Biz de öyle.
Sesli biraz.
Biz de öyle. <laughs>
Teşekkürler. <laughs> Öyle abi şimdi e, ufaklık uyuyor, biraz da rahatsız toprak Ege'miz.
Evet.
Aile evine dönecek. Ben de buradan çadıra geçeceğim. Aga iyi yaptınız ya, iyi ki geldiniz.
Valla aradık taradık sahili komple.
Aynen öyle.
<laughs>
Hazır Bursa'dayken en azından bir görelim, bir tanışalım dedik. İyi oldu.
Yakalamışken.
Vallahi ben ben hakikaten çok mutlu oldum.
Bizler de çok mutlu olduk abi.
Baş tacısınız.
Değil mi? Özellikle dün akşam mesela özellikle konuştuk. Gidelim, gitmeyelim, acaba müsait midir, değil midir?
Evet, dün akşam çok niyetlendik aslında biz.
Dün gece niyetlendim ben de sen cevap yazmayınca
Abi sen benim cevap yazmadığıma bakma.
<laughs> uyumuşum ki.
<laughs> Benim nerede olduğumu, benim
<laughs>
Bugün de öyle de dedi.
nerede, nerede
Hadi en azından hastaneye gideceğiz, oradan oraya gidelim.
benim nerede olduğumu tahmin edebiliyorsunuz. <laughs> Normalde konum monum hiçbir şey yok. Buraya çadır kurmaz, buraya kurmaz, buraya kurar deyip geldiler.
Tahmini evet.
<laughs>
Rastgele.
Ama iyi gözlemlemişiz yani videolardan da onu anladım.
Aga eyvallah, baş tacısınız ya.
<laughs>
Vallahi billahi. Çok mutlu oldum.
Bizler de çok mutlu olduk.
Biz de öyle.
Kendinize iyi bakın.
Sen de.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Dikkat, dikkatli git. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Adam.
Abone olun lütfen.
Mutlaka.
Oo, daha büyük adam.
<laughs>
<laughs> Eyvallah. Öyle aga şimdi e, aile evine gidecek. Ben de çadıra geri döneceğim. Gece görüşürüzdür sanırım. Emin değilim, bilmiyorum. Bakalım ne olacak.
Gecenin ve videonun sonu.
Daha değil.
<laughs>
<laughs> Bizim bisikletin bağlandığı yere bak. Demir alıp götürüyor. Oh!
Başkan saat dokuz. Dışarıda deli gibi bir sağanak ve fırtına var. Yağan yağmuru görüyorsunuz. Aga dışarıyı görmüyor ama dalgalar acayip dalgalı. <laughs> Dalgalar acayip kalktı başkan ya. Hakikaten fena hava. Böyle bir gök gürlüyor, şimşek çakıyor, çadırın içi bembeyaz oluyor. Vallahi Allah açta açıkta olana sabır versin bizim. Keyfimiz yerinde. Şükür. Hava da serinledi yalnız ha.